Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosu ile birlikte sizlerleyiz. Bugün kıymalı makarna mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Bugün kıymalı makarna mukbang yapıyorum. Yanına da güzel yoğurt. Kıymalı makarnanın yanına yoğurt gerçekten çok güzel gidiyor. İçecek içmiyorum, sadece su aldım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar soruları daha sonra cevaplayacağım. Biraz biriksin çünkü daha sonra video çektikten sonra tekrar yine sorular soruluyor. Biraz biriktikten sonra o soruları da cevaplayacağım. Şimdi ben size soracağım. Siz bana sordunuz. Şimdi de ben size soracağım. Makarnamın tadına baktıktan sonra sohbete girelim. Bu arada 3 tane selamım var. Selamlarımı vereyim. İrem Nur Demirer neredeyse başladığımdan beri beni izleyen, destekleyen, seven İrem. Çok çok teşekkür ederim. Çok öpüyorum seni. Çok sağ ol kuzum benim. Çok seviyorum seni. Bol bol öpücüklerimi ve selamlarımı yolluyorum canım. Bir lokma aldıktan sonra selamlarımı vereceğim. Güzel olmuş. Diğer selamım Ecem İnan. Ecemciğim, çok selamlarımı yolluyorum canım benim. Çok teşekkür ederim yorumların için, desteklerin için. Seni çok seviyorum, çok öpüyorum. Selamlarımı yolluyorum canım. Çok sağ olun. Bir lokma daha alalım. Müthiş. Diğer bir selamım İrem Yılmaz. İremciğim, çok çok selamlarımı yolluyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Desteklediğin için, yorumların için, izlediğin için çok çok teşekkür ederim. Bol bol öpücüklerimi yolluyorum. Çok seviyorum seni. Sana da selamlar. Evet, şimdi sohbetimize girebiliriz. Gerçekten yoğurt da çok güzel oluyor.
Ay. Biz evde bardak su içiyoruz. Damacan falan içmiyoruz. Evet arkadaşlar. Mübarek Ramazan ayındayız. 4 gün sonra resmi olarak giriyoruz. Allah şimdiden herkesin tuttuğu orucu kabul etsin. Dualarını kabul etsin inşallah. Ramazan'da video çekeyim mi? Çekmemi isteyen arkadaşlarım var. Çekelim dedim. Ama ben hepinize sormak istedim. Ramazan'da her gün veya 2 günde bir gün aşırı videolar gelsin mi, gelmesin mi? Ne yapalım, ne edelim? Bunu da ben size sorayım. Ben oruç tutamıyorum. Daha önce de söyledim. Birçok videomda söyledim. Oruç maalesef ben tutamıyorum. İçtiğim ilaçlar var. Ve uzun süre aç kalamam, susuz kalamam. O yüzden yani önemli bir rahatsızlığım var. O yüzden oruç tutamıyorum. Evdekiler tutuyor, Allah kabul etsin. Ben tutamıyorum. Dediğim gibi çok istiyorum tutmak. Keşke tutabilsem ama tutamıyorum. Tekrar söylüyorum, tutamıyorum arkadaşlar. O yüzden benim video çekme gibi bir sıkıntım yok. Hani çekebilirim çünkü maalesef tutamıyorum. İsterseniz her gün video atarım veya gün aşırı atarım. Sizinle birlikte kararlaştırmak istedim. Siz ne diyorsunuz? Eğer videonu çek at diyorsanız çekip atarım. Allah şimdiden tüm tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. İnşallah bu pis lanet virüs de gider. Mübarek günde güzel atlatırız. Ramazan ayı bereket ayı, güzel ay. Ben çok seviyorum. İnşallah güzel geçer Ramazanımız. Oruçlarınızı ve dualarınız kabul olsun inşallah diyelim. Dediğim gibi size bağlıyım. Çekeyim mi, devam edelim mi böyle? Yoksa haftada bir veya 2-3 günde bir mi atalım? Nasıl yapalım?
İnşallah inşallah diyorum ya. Siz öyle seviyorsunuz diye. Ailemiz gün ve gün büyüyor, kanalım büyüyor. Sizler sayesinde. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir kuyruk var gözüküyor.
Dediğim gibi Ramazan'da videoları birlikte kararlaştıracağız. Bakalım. Bu arada hep yaşım soruluyor. Bunu hani soru cevapta gerek yok. Şimdi söyleyebilirim. Zaten hep söylüyorum. Arkadaşlar 25 yaşındayım. 26'ya gireceğim. Biliyorum. Yaşımı göstermiyorum.
Muhteşem. Tabak sesi sizi rahatsız etmesin. Makarnamız bitti. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Ramazan'da birlikte karar veririm. Video çekeyim mi çekmeyeyim mi? Ben çekmek isterim. Benim için bir sakıncası yok. Dediğim gibi ben oruç tutamıyorum. Açıkladım nedenini de. Bu yüzden son lokmamı da alıyorum. Bugün de doyduk. Evet arkadaşlar, bugün kıymalı makarna mukbang yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.